Bu yardım videomuzda KEP gönderme ve takip işlemleri anlatılacaktır. Sistem yöneticisi tarafından giden KEP rolü verilmiş olan her kullanıcı bu işlemi yapabilmektedir. KEP adresi tanımlı olan dış birim, şirket ve şahıslara kurum tarafından gönderilen her evrak kurumun KEP gönderim ekranlarına düşecektir. Bu ekrana giriş yapmak için ekranın sağ üst köşesinde bulunan yönetim ikonuna tıklanarak KEP gönderileri sekmesini seçmek gerekmektedir. Açılan ekranın sağında işlem yapılacak olan kurumun KEP adres bilgisini seçmeliyiz. Ardından işlem yetkilisinin şifre ve parola bilgisini girip listele butonuna basmamız gerekmektedir. Giriş işlemi başarılı ise KEP evrakları listelenecektir. Listelenen evrakların sağında belge tarihçesi butonuna basarak tarihçesini inceleyebilir, belge görüntüle butonuna basarak belgemizi görüntüleyebilir, gönder butonuna basarak açılan ekranda elektronik imzamızın PIN bilgisini girip imzala butonuna bastığımızda evrağımızı ilgili dağıtım yerine göndermiş oluruz. Ekranın sağında seçmiş olduğumuz evrağın gönderileceği KEP adresi yanında posta ile gönder butonu görüntülenecektir. Gerekli görülür ise bu butona basarak KEP işlemini postaya çevirebiliriz. Tüm KEP evraklarımızın takibini yine yönetim panelinde bulunan KEP takip sekmesini seçerek yapabiliriz. Bu ekranda işlem yapabilmek için gelen ve giden KEP rolümüzün olması gerekmektedir. Öncelikle işlem yapacak olduğumuz kurumun KEP adresini seçmeliyiz. Ardından KEP türü belirliyoruz. Tarih bilgimizi girdikten sonra listele butonuna bastığımızda ilgili tarihteki işlem yapmış olduğumuz evraklar listelenecektir.
Aradığımız evrağın sağında bulunan belge tarihçesi butonuna basarak evrağımızın kurumdaki tarihçesini, delil tarihçesi butonuna basarak evrağı göndermiş olduğumuz dağıtım yerindeki tarihçesini, belge görüntüle butonuna basarak evrağımızı görüntüleyebiliriz. Böylelikle KEP gönderim ve takip işlemimizi bitirmiş oluruz.